Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda imtihanın derinleşeceğini ve onun karşısında ayakta durabilmek için kenetlenmemiz gerektiğini ifade etmiştim. İmtihanın içimize döndüğünü, bunun hizmetin kendi içerisinde Cihad-ı Ekber'i, kendi nefsiyle mücadelesi olduğunu ifade etmeye gayret etmiştim. Evet, etrafımıza bakan yönüyle vifak ve ittifaka devam, dikkat etmeli ve kenetlenmeliyiz. İnat, gıybet, fesat ve benzerlerinden uzak durmalıyız. Hiç mi konuşmayacağız? Elbette ki konuşalım. Konuşmalıyız demiştim. Gerçekten konuşmalı, muhasebe, murakabe yapmalıyız usulünce. E peki kendi içimize bakan, şahsımıza bakan yönüyle ne yapmalıyız? Bugün bir arkadaşım güzel bir hatırlatma yaptı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. İnce ince anlatmaya lüzum yok. Dedi ki biz Asr suresinin bizlere söylediğine dikkat etmeliyiz. Ne diyordu Sure-i Asr? İman edenler, salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler ve sabredenler bu hüsran asrından inşallah Teala bir şekilde kurtulurlar. O zaman iman, amel, hakkı tavsiye ve sabır ile kendi şahsi hayatımızda bu problemlere mukabele edebiliriz, etmeliyiz, edelim. Hakka kul olmanın ölçüsünü inşallah Teala vel asr innel insane lefi husr ve arkadaşlar benzeri yerlerde bulalım. Bulmaya gayret edelim. Rabbimiz yardımcımız olsun. Allah muvaffak buyursun.